Merhaba arkadaşlar. Bugün yine eee, şey yapacağım. Hayatta kalmada şey yapmaya çalışacağım. E, ejderhayı öldürmeye çalışacağım ya da normal dünyada kalarak böyle eşyalar toplayıp böyle mekanlar yapıp yaratıcıdan da eşyalar alacağım tabii bazen. Şimdi başlayalım o zaman. Hemen odun kırarak başlayalım. Tabii nerede doğduğuma bak. Ve ben niye yaratıcıdayım? Aynı zamanda. Tamam, şimdi odun kırmaya gidiyorum ilk iş. Çünkü zaten oyunda ilk oyun odun kırarak başlanır. Rahatlayın diye alt tarafı arada sırada kapatıyor oyun. Ben öyle şey gözüksün istiyorum. Şimdi şuradan biraz odun kazacağım. Sonra taş devrine geçeceğiz. Şunları alalım. Tabii önce yaratıcılıktan bir köye gideceğim. Köy bulmam gerekiyor. Köy bulamazsam as, asla ama asla kasılamam. O golem kesmem lazım. Daha bir sürü şey yapmam lazım. Şimdi gitsem mi köye? Gideyim abi yaratıcılığa gittiklerden. Bu arada ben e, şeyler gibi pıt diye yaratıcılığa hemen geçemiyorum. Birazcık uğraşıyorsun. Ama hemencik yapıyorum orada. Şimdi. Çünkü ben bilgisayarda oynamıyorum onlar gibi şu an. Telefondan çekiyorum. PlayStation bir de bu. Yani bayağı zor oldu bunu böyle kaydalması. Bayağı bir yükseğe koyduk şu an. Sandalye, iki tane sandalye üst üste duruyor. Şu an. Ee, uh. Hiç köy bulamadım ya. Allah. Aslında şu an burada köy bulmam imkanı değil. Düz bir yolda bulabilirim bir tek. Çünkü ormanlar böyle, bu ormanlarda köy olmuyor. Belki bunları, bu ormanın düz bir yolunda sevdiğim ve güzel köyler oluyor. Abi denize geldik. Bu oyun benimle dalga mı geçiyor? Yani ben düz biyoma alsaydım daha iyi ya da sonsuza. Hayır, sonsuz demişim. Ha, neydi bu da? Eskiye alsaydım. Abi gerçekten. Şöyle minik ada parçası mı? Arıyorum iki saattir. Vallahi bir bulamadım. İşte kültürle dolaşıyoruz.
Tö. İki saat oldu, iki saat. Şaka yaptım şaka. İki saat olsaydı alt taraftan görürdünüz. Ya yetişemedim şu dünyaya. Ay bulamadım ben bu köyü. Aslında çöl, çöllerin köylerini de seviyorum. Orayı yakamıyorum sonra. Yes, batık gibi buldum abi. Yes, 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 yes. Ne vardı şimdi? Oo, den, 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 den. Nasıl abi? Bir tane mi bu sandık gerçekten? Neyse, hazine haritamız oldu. Aa, yakınmış bayağı bir. Uzak sandım. Uzaksa gitmeyecektim. Aa, belki hazine ilk defa köy olabilir. İnşallah köydür abi hazine. Olmayabilir ama altın çıkar belki de. Aslında altın çıkarsa zengin oluruz. Güzel. Oğlum çok yaklaştık lan. Niye bu kadar yakın oldu ki? Tam üstünde duruyoruz şu an. Burada olması lazım. Abi bu sandık nerede Allah aşkına? E doğru yerdeyim. Neredeyim ben? E tamam. E, o zaman belki buradadır. Abi hazine haritası diye geldik. Ya ki inşallah Fortress çıkmaz ya. Hep Fortress ha burasıymış. Buracıktaymış. Niye o kadar götürdüler bunu? Tövbe tövbe. Arkadaşlar bunun burada bitmesi lazım. Allah. Acaba hazine haritası yanlış mı? Of ya, hazine zaten köyde değilmiş. Burada yarım su var, yarım su yok ya. Ya hayır ya, ben suyu daha çok seviyorum. Işık yapıyor. Suya alıştık mı acaba? Gerçekte de balık burcuyum zaten. Ya bak. Su daha aydınlık, maden çok karanlık. Su daha çok aydın, maden çok karanlık bu. Su daha aydınlık, aydınlık, maden çok karanlık bu.
Bir dakika abi, şu ortada hiç sandık bulamayacak mıyım acaba? Ya sandıktır ya da Fortress'ı. İnşallah Fortress değildir abi. Fortress'a var ya. Abi bir dakika ama doğru yerdeyiz abi bir. Hmm. Burası. Abi ben bu oyuna sıkıldım. Nasıl bir şeymiş ya? Ortası burası tam. Ortası tam. Tam ortası burası abi. Kaz burayı. Ben niye bulamadım bu sa- Buldum lan. Abi ne çıktı baba? Uuu, yuu. Orayı kazmıştık. Yuu. Neden çıktı neler? Ne hala gelmiş ne hala. Neyse. Abi giyecek bir şey varsa hemen giy. Çok iyi. Bir tek zırhımız yok. Zincir, zincir set mi olduk biz şu an? Zincir bacak, zincir bot. Zincir nerede? Ha, bu demir galiba. Bakayım. Ha, bu da zincir. Bu Bu da zincir abi. Neden her şey zincir bu? Yani bak, baksana zincir adam. Ben köy bulmak istiyorum. Ben yaratıcılıkta geçirmek istiyorum. Dın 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 dın. Yok, yok abi. Hiç bizlik değil köy. Allah bak yani nere ne ne buluyoruz ne buluyoruz? Bir köy bulamıyoruz ya. O ne lan? Bon. Ya bir bulamadık şunu da. Tövbe tövbe. Aslında buranın da bir hazinesi var. Hazinesi böyle duvarların içinde, dışında, altında böyle şey altınlar var. Yani buranın şeyi o, hazinesi o. He bak burada oluyor onlar normal en çok.
Altınlarımı. Abi bir dakika ya. Abi buranın da hazinesini bulamadık. Çok iyi oldu var ya. Ben gidiyorum. O ne buldum? Abi şu terlik gibi. <laughs> Bu ne? Abi biz yüzüyor muyuz? <laughs> Evet, yüzüyormuşuz. Uçmayı bırakırsam da bu kadar olur. Aa, bir dakika dur. Burada şey var. Normalde denizde uçarken e, şey yapamıyoruz. Öyle yüzemiyoruz. Ben şey yaptığım için böyle yüzerken birden uçmaya geçtiğim için böyle oldu. Yoksa böyle bir şey yapamıyoruz. Yani en imkansız şey bu. Din din din. Din din. Bu ne iksiri? Değişik değişik iksirler çıktı. Ay yenilenme iksiri. O buz biyomu bile bulduk yani. Çöl biyomu var. Ama bir tanecik bak bir. Bir diyorum anlaşılıyor. Bir tanecik bile köy olamaz mı be? Hı? Bir tanecik bile köy. Daha arkadaşlar ilerliyorum. Bir köy bulamadım yani. Bu arada videolarımız pazar günleri saat beş buçuk gibi oluyor.
Ne? Kum havada duruyor. He. Tabii oyunun şeyleri bazen oluyor. Bunu kırsam şimdi. Bunu kırsam şimdi. Bunu bunun burasını kırsam şimdi mesela. Siz niye düşmediniz? Üç dediğimde düşün. Bir, iki, üç. Aferin. <laughs> A. Köy bulduk. Hazine çok uzakta kaldı. Doğuş noktamızı hatırlıyoruz tabii ki. Orası bizim doğum noktamız ama biz yani gitti tabii. Ben orada doğmuştum, hatırlıyorum da. Ağaç toplayarak başlamıştım. Eh, artık hayatta kalmaya geçelim. T N T çıktı şeyden zaten. Yaratıcıdan hayatta kalma. Oo. Evet, golem külçemiz de var. Yani golemi kesmemize ayrıca gerek hala var. Ama golemden daha az çıkabilir. Elmas da çıktı içinden. Bence golemin bu zırhlarını satacağım. Abi bir zırh da çıkmadı köy gibi aynı yani. A- altıma hala zincir giyiyorum. Çünkü ondan güçlü yok burada şu an. Yani ayağıma zincir. Şeyden değil. Zincir. Zincir. Az. Abi bu küçülme oyunu severim. Bunları bir tahta çeviremedik. Buna çeviremedik. Çevir bunu. Abi bir dakika ya. Yenilenme iksirini şu an daha içmedim. Gece olunca gücümü yükseltmek istiyorum. Kaç dakika? Hmm. Bu ne? Suda nefes alma iksiri. Kaç dakika? üç saniye. Bu, bu. Bu da üç saniye. Peki. Bu. Bu da suda nefes alma iksiri üç saniye. Ya benim başka bir iksirim daha varmış gibi geldi. Ne bileyim ben.
Ama şu an tabii saat beş olmadı değil. Bu ilk şey Reels olmayan videom olduğu için tabii. Şu kumlar da yok mu acaba? Olur. Aha, golemi de bulduk, kesebiliriz artık. üç bloktu değil mi? Şimdi tahtalarla yapacağım ben üç blok. İlk vurup mu kaçsak ya da yok. Hop canım benim. Sen bana niye saldırmıyorsun ki? Arslan yapıyorum. <gasps> Sakın oraya çıkma, sakın oraya çıkma. Hayır. Oraya gidebilir miyim? Abi bu niye böyle bir şey, böyle bir salaklık yaptı beni öldürmek yerine? Ha gel adamsın, adamsın, adamsın. Hadi demirle vuracağım. Aha şimdi bana düşman oldu. Ya. Gitme gel. Gitme buradan. Sen olmadan ben burada yaşayamam. Son vuruşum. Son vuruşumu vuracaktım goleme. Gel hadi be. Din din din. Din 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 din. Abi bu niye bana gelmiyor? Gelsene bana. Abi bu nasıl bir golem? Benden kaçıyor. Hadi gel gel. Bir de ölmüyor. Oh, ben de niye ölmüyor? Onun yüzünden kaç tane şeyim kalmış. Ben buraya yapışık kalacağım. Neyse. Elmas ne yapayım ya? Ay, kürek yapmayacağım ama iyice biriktirip kazma yapacağım. Sonra kılıç yapacağım. Sonra da adamların işini bitireceğim. İçine ciddi şey koymuşlar. Kaktüs koymuşlar. E tam başka ne koyabilirler zaten. Arkadaşlar bu arada ee, pazartesi demedim, pazar dedim. Ağzımdan pazartesi diyordum neredeyse. Uh, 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 uh. Şu iksiri de içip Şunları da alalım. Yes. Bunlar üç saniyelik mi? üç saniyelik mi? He, üç dakikalıkmış. Yeah. Su yok mu hiç? Ee, çölde su nasıl bulabilirim ki? Hiçbir fikrim yok. Belki bir tane göl bulurum. <laughs> Yani net bulamayacağım tabii. Ee, zaten bulamayacağım bir şey. Belki kaktüsten su bulurum. Oyunda kaktüsten su çıkartamıyoruz ki. Benim yenilenme şeyim nereye gitti? Ya saniyesi bitmiş. E şundan bir sürü içeceğim. Evet. Hepsini işte. Yavaş yavaş bitirelim videomuzu arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tıkla tıkla.